Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Göztepe 700 milyon lira bitireceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş geldin Taşegen. Hoş geldin Antoine Griezmann. Hoş geldin Isco. Hoş geldin Bruno Fernandes. Hoş geldin Eder Militao. Hoş geldin Marquinhos. Hoş geldin Palhinha. Hoş geldin Lamine Yamal. Hoş geldin Nico Williams. Hoş geldin Jules Koundé. Son olarak hoş geldin Theo Hernandez. Arkadaşlar paramız bitti. Kadro böyle oldu görüyorsunuz. Çok sağlam güzel bir kadro oldu. Hemen simüle etmeye geçelim. Simüle etmeye geçiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video sizden 15 like bekliyorum. Bu sefer atın. Bu arada 500 abone geçtik. 507 abone olduk. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen like atıp abone olun. Emeğin karşılığı. Çok bir şey istemiyorum. Siz zaten yaparsanız. Teşekkürler şimdiden. Eyvallah. Videomuza devam edelim. Hazırlık maçına hızlıca geçiyoruz. Dün video atamadım çünkü unuttum vallahi billah. Evet, ligin açılış maçına hoş geldiniz. 4-1 Romulo hat-trick yaptı. İyi başladık lige. Kasımpaşa ile yapıyoruz. Isco, Griezmann 2-0. Hatayspor ile yapıyoruz. Lamine Yamal, Griezmann, Marquinhos, Lamine Yamal. 4-0 rahat kazandık. Liderliği aldık. Antalyaspor ile yapıyoruz. Griezmann, Tijanic 2-0 yine kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Eyüpspor ile yapıyoruz. Marquinhos, Griezmann 2-0. Rahat. Şu an çok iyi gidiyoruz. Adana Demirspor ile yapıyoruz. Lamine Yamal 1-0. Rahat. Ulusal Kupa ikinci tur ilk maç. Palhinha, Nico Williams, Nico Williams, Griezmann, Eder Militao 5-0 ezik geçtik. Garantiledik. Alanyaspor ile yapıyoruz. Berabere kaldık. İlk beraberliğimiz. Ama Fenerbahçe de beraberlikle sonuçlanmış. Gaziantep'i kendi evimizde 1-0 yendik. Konyaspor ile yapıyoruz. Griezmann, Fernandes, Palhinha 3-0. Avarajla liderler Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe ile yapıyoruz. Lamine Yamal, Griezmann 2 tane. Theo Hernandez 4-0 mağlup ettik Fenerbahçe'yi. Trabzonspor maç fazlasıyla lider. Ulusal Kupa 3. tur ilk maç. Lamine Yamal, Nico Williams 2-0 kazandık.
Bu arada arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Trabzon ile yapıyoruz. Liderle 3-1 kazandık. Liderliği aldık. Ulusal Kupa 3. tur rövanş maçı. Isco, Griezmann 2-1 rahat. Geçtik turu. Bu arada arkadaşlar bir sonraki video hafta sonu atacağım. Bir sonraki haftaya. Çünkü okul var. Neyse. 3-0 kazandık. Sivasspor ile yapıyoruz. Dakika bir gol bir dediler. Ama biz comeback yaparız. 2-1 kazandık. Samsunspor ile yapıyoruz. Lamine Yamal, Griezmann, Griezmann, Palhinha 4-1. Devam ediyoruz yolumuza. Namağlup. Kayserispor ile yapıyoruz. Griezmann, Griezmann hat-trick. Lamine Yamal 4-0. Galatasaray ile yapıyoruz. Derbi gibi maç. Fernandes, Griezmann, Nico Williams 3-0. Derbi maçları bile çok rahat şu anlık. Beşiktaş ile yapıyoruz. Tüpraş Stadyumunda zor bir deplasman. Bizi yendiler. Ben dedim zor deplasman diye. Rize Spor ile yapıyoruz. Marquinhos. Saymadım golleri. 5-0 kazandık. Bolu Spor ile yapıyoruz. Ulusal Kupa dönüş tur ilk maçta 5-0 rahat. Şu an namağlup. Namağlup değil ya. Beşiktaş yenildik. Şu an güzel ilerliyoruz. Öyle diyelim. 5-0 Başakşehir'i de yendik. Ligin yarısı bitti şu an. Ulusal Kupa'dan önce tur ilk maç. Uf. 5-1 turu geçtik. Ve ligin yarısı bitti. Kasımpaşa ile yapıyoruz. Kasımpaşa'da çok zor bir deplasman. 4-1 kazandık. Hatayspor ile Griezmann 3-0. Lider devam ediyoruz. Antalyaspor ile yapıyoruz. Griezmann rahat 1-0. Bu arada arkadaşlar çok istekleriniz oluyor. O yüzden hepsini yapabilirim. O yüzden çok kusura bakmayın. Eyüpspor bu arada 2-0 yendik. Adana Demirspor ile yapıyoruz. Adana'da 8-0 kazandık. Yolumuza çok iyi ilerliyoruz. Şampiyonluk yolunda. Ulusal Kupa çeyrek finallik maç. Sivasspor ile yapıyoruz. 2-0 kazandık.
Tamam. Alanyaspor ile yapıyoruz. Kendimizi yine 8-0 ezdik geçtik rakibi. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Bir dakika, bizim çeyrek final maçımız Sivas'la değildi ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse. Videodan bakarım. Gaziantep ile yapıyoruz. Ve berabere kaldık 0-0. Liderle ikinci ile avaraj farkıyla lideriz. Şampiyonluğu bundan sonra vermeyelim. Isco, Griezmann 2 tane, Lamine Yamal. Oo. Yine 8-0. Avaraj farkına bakılıyor ve avaraj farkı 13 ve Fenerbahçe ile yapıyoruz. Yenmemiz lazım. Tamam. Tamam, yenilmedik. Ona da şükredelim. Yenileceğiz diye çok korktum. Trabzonspor ile yapıyoruz. Ve maalesef berabere kaldık. Liderliği verdik. Son haftalarda yapma ya. Bodrumspor ile yapıyoruz. 3-0 kazandık. Bundan sonra Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Yani hiç beklemezdim. Abi Griezmann yapma ya. Kırmızı yemiş. Lamine Yamal mı? Ulusal Kupa yarı final ilk maç. İlk maç 0-0 eşitlikle sonuçlandı. Sivasspor ile yapıyoruz. Fark atmamız lazım. Eğer berabere kalırlarsa avarajla. Hala puan farkı 2 ve 5 maç var. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Osimhen attı, onlarda atmamız lazım. Son saniyelerde attık. Penaltılarda geçtik. Finaldeyiz. Çok zor da olsa geçtik. Samsunspor ile yapıyoruz. Karşılıklı goller atmamız lazım. Yapma. Yapma be. Ah be. Garanti edilecekler. Abi çok iyi gidiyoruz. Bir şeyler alıyor. Kaybediyoruz. Puan kaybı derken öyle oluyor. Kayserispor ile yapıyoruz. Griezmann 3-0. Puan farkı hala 4. Eğer her şey son maçlara bakılır. Ne güzel garantileyecektik. Yine saçma sapan. Yine oyun beni sinirlendirmeye çalışıyor ama sinirlenmeyeceğim bu sefer. Galatasaray ile yapıyoruz. Yenelim. Yenelim. Yine berabere kaldık. İyice adamlara şampiyon yaptık. Bir ihtimal var. Son iki maç yenilmelere lazım. Çok düşük.
Evet. Biz yenelim. Onlar yenilsin inşallah. Garantililer. Garantilediler. Biliyorum. Maalesef. Bak ben dedim ya. Of. Abi bu ne ya? Oy oy. Sinirlenmeyeyim diyorum. İlla oy sinirlendirmek için puan kaybettiriyor. Kırmızı veriyor. Her şeyi yapıyor ya. Bu momentum gelmesin artık. 2-0 kazandık ligin son maçını. 4 puan farkla ikinci olduk. 36 maçta 29 galibiyet, 6 beraberlik, 1 mağlubiyet. 103 gol atıp 8 gol yemişiz. 95 averaj, 93 puan. Gol kralına bizden Griezmann 3. Asist kralına bizden Bruno Fernandes 3. Ligde 3. gol ve asist krallığında da 3.'yüz. Vay anasını. Fenerbahçe'den intikam maçı için Ulusal Kupa final maçı intikamımızı almamız lazım. Ve gerçekten çok iyiyiz. O kadar iyiyiz ki. Abi burada da mı üçüncü? O kadar iyiyiz ki. Çok iyiyiz yani ya. Hiçbir kupa kazanmadık. Bravo takım. Alkışlıyorum size. Bir de Ulusal Kupa final maçında ofansif oynadım. 120 dakikada bir gol atamadım. Size bravo. Ayakta alkışlıyorum sizi. Momentumu da alkışlıyorum. Oyunu da herkese alkışlıyorum abi. Geç ya. Oyuncu ödülleri 2004-2005. Altın ayakkabı Harry Kane. Altın eldiveni Maignan. Ballon d'Or Lewandowski kazanmış görüyorsunuz. Biz ikinciler Fenerbahçe'nin şansını aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olun. Sizi çok seviyorum.